Özgürüz Radyo'dan herkese merhabalar. Yeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Bugün Almanya'daki seçimleri konuşacağız. Son 3 gün kaldı. Konuğumuz ise gazeteci ve siyaset bilimci Nalan Sipar. Nalan Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Evet, 3 gün kaldı Almanya'daki seçimlere. Pazar günü sandık başına gidiyor Almanya'daki yurttaşlar. Şimdi son anketler neler? Onları konuşacağız. 3 ay önceki yapılan anketlerde Yeşillerin oy oranı çok yüksekti ama şimdiki anketlerde düşüşe geçtiği görülüyor. Ciddi bir düşüş var, 5 puanlık. Bunun sebepleri nelerdir? Çok sayıda Türkiye'li aday var bu sene. Bizim en azından gözlemlediğimiz kadarıyla. Bunun sebepleri nedir? Ve tabii ki de nasıl bir hükümet kurulacak? Bunun Türkiye politikası ne olacak? Bu sorulara yanıt arayacağız Nalan Sipar'dan. İlk önce şuradan başlayalım. Son anketlerdeki durum nedir Nalan Hanım? Biraz oradan bahsedebilir misiniz?
Evet, hemen bakalım. Yani işte en son giren 21 Eylül tarihinde Forsa tarafından, kamuoyu araştırma şirketi tarafından yapılan bir anket olmuş. Hristiyan Demokrat Birlik %22 şu anda. Sosyal Demokrat SPD %25 bandında, Yeşiller %17, Hür Demokratlar %11, Sol Parti %6 ve sağcı popülist AfD Partisi de %11 bandında görülüyor şu anda.
Hı hı. Peki şimdi bu son anketlerden yola çıkarsak, yani 3 ay önceki anketlere baktığımızda Yeşiller yüksekti. CDU'da, gerçi CDU'da çok fazla bir şey değişmedi ama Yeşiller'deki bu düşüş çok merak ediliyor. Bir intihal iddiaları vesaire de var. Oradan biraz da konuşabilir miyiz? Yani nasıl oldu da ne oldu da böyle bir anda ciddi bir oy kaybı yaşadı Yeşiller?
Evet. Ya Yeşiller Başbakan adayı Annalena Baerbock'un aday olduğunu açıkladığında Almanya'da bu büyük bir sükse yarattı. İşte en genç kadın aday şu ana kadar başbakanlığa adaylığını koymuş. Diğer yandan şu andaki seçimlerdeki tek kadın aday ve bu yüzden böyle bir adayın Yeşiller Partisi'nden gelmesi başta partinin bir ivme kazanmasına neden oldu. İlk 3 ay önce, yani bundan bahsettiğimizde gerçekten sizin de bahsettiğiniz gibi herkes dedi ki başbakan ya Yeşiller'den çıkacak ya da Merkel'in partisi, işte yıllardır hükümeti kuran parti Hristiyan Demokrat Parti büyük bir ihtimalle çıkarır diye düşünüyordu herkes. Şimdi öyle bir seçimle karşı karşıyayız ki bugüne kadar, yani daha doğrusu son 16 senedir yapılan seçimlerde hiç bu kadar sonunun muallakta olduğu bir seçimle karşı karşıya kalmamıştık. Çünkü bundan önceki 4 seçimde hep Merkel, Başbakan Merkel adaylığını koymuştu ve bir şekilde herkes Merkel'in yine seçileceğini biliyordu. Ama bu defa iki büyük sorunla karşı karşıyayız Almanya'da. Birincisi, Başbakanı hangi partinin çıkaracağı gerçekten kesin değil. Birazdan onunla ilgili bazı şeyleri tekrar söyleyebiliriz. Diğer yandansa Almanya uluslararası anlamda attığı bazı imzalar var, anlaşmalar var. Mesela Paris İklim Anlaşması. Ekonomik, toplumsal ve siyasi anlamda çok büyük bir yol dönemecinde. O yüzden de bence insanlar kendilerinin üzerine doğru gelen bu değişimin farkında. Büyük bir değişim, ekolojik, işte iklim krizinden bahsediyoruz. Bunlar hepimizin hayatını yarın öbür gün etkilemeye başlayacak. O yüzden insanlar biraz da aslında anketlere de yansıyan bu gelgit içerisindeler. Şimdi bundan 3 ay önce Yeşiller bunu yapar diye bir ivme kazanmışlardı. Sonrasında ne oldu? İşte Annalena Baerbock kitabında intihar yaptığı iddiaları nedeniyle çok oy kaybetti. Diğer yandan özgeçmişinde yanlış bilgiler vermiş olması yine kendisine oy kaybettirdi. Diğer yandan Noel'de mesela Federal Meclis'ten aldığı bazı ek gelirler varmış. Bunu da bildirmemiş. Bunların ortaya çıkması ve bunların böyle arka arkaya geliyor olması kendisine çok oy kaybettirdi. Çünkü Yeşillerin hep tutumu şudur. Biz işte her şeyi doğru yapmaya çalışıyoruz. İşte biz genellikle bu şekilde eleştiriyorlar. Onların böyle bir söylemi yok ama işte biz hep böyle en iyisini, en doğrusunu biz yapıyoruz derken kendi başbakan adayınız bu tip hataları yaparsa bu gördüğümüz gibi anketlere yansıdığı gibi vatandaşlar tarafından cezalandırıldı. Diğer yandan Hristiyan Demokratların başbakan adayı Armin Laschet. Kendisi halihazırda şu anda Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin başbakanı. Onun da şöyle bir olay oy kaybetmesine neden oldu. Bundan işte yaklaşık 2 ay önce Almanya'da biliyorsunuz son 20 senenin en büyük sel felaketi yaşandı. Birçok insan hayatını kaybetti ve Cumhurbaşkanı gidip orada bir basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasında işte ne kadar üzüntü duyduğunu, hayatını kaybeden insanlara başsağlığı, onların ailelerine dilediğini dile getirirken arka planda kadraja girdiğini fark etmeyen Armin Laschet ekip arkadaşlarıyla gülüyordu. Şimdi yani bir gazeteci bile olarak ben öyle bir basın toplantısına katıldığımda bu tip böyle ölüm kalım hakkında, bir felaket hakkında bir cumhurbaşkanı konuşurken ben ne yaparım? Dinlerim. Armin Laschet'in arkada bu şekilde böyle gülüyor, espri yapıyor olması Hristiyan demokratlara inanılmaz bir oy kaybettirdi. Ve o yüzden bundan 3 ay önce hiç kimsenin şans vermediği %15 bandında görülen Sosyal Demokratların başbakan adayı Olaf Scholz şu anda Alman kamuoyunun %55'inin bu adam başbakanlık yapabilir, onda bir devlet adamı imajı var, biz buna güveniyoruz, kendisi en yetkin isim dediği kişi durumuna geldi. Yani gerçekten 3 ay içerisinde böyle anket sonuçlarında tepe taklak bir değişim yaşandı diyebiliriz.
Yani aslında bu Yeşiller'deki intihal krizi, CDU'nun başbakan adayının o sel felaketinde Cumhurbaşkanı'nın arkasında gülmesi o acılara rağmen yani net bir şekilde SPD'ye yaradı. Yani şunu çok merak ediyorum ben. Yani Türkiye'de işte siyasetin içerisinde yer aldık, çalıştık gazeteci olarak vesaire. Yani bir örnek verecek olursak, yani AK Parti'ye oy veren bir insan CHP'ye oy vermesi yani çok zor bir yerden. Yani artık biliyorsunuz Türkiye'de biraz bu iş biraz tırnak içerisinde partizanlığa da evrildi ama yani oy gelir ama böyle çok az bir şekilde gelir ama şimdi siz diyorsunuz Olaf Scholz %15'lerdeydi. Bir anda şimdiki anketlerde 25'lere çıktı. Ya bunun temel sebebi Almanya'daki biraz bu seçmenlerin duruşuna bakacak olursak yani partizanlık yok diyebiliriz değil mi Türkiye'ye nazaran? Yani CDU'lu bir insan SPD'ye rahatça oy verebilir. Yeşilleri destekleyen bir insan işte böyle bir hata görünce işte örnek veriyorum Sol Parti'ye oy verebilir. Böyle bir durum söz konusu.
Hı hı. Ya şey ikileminden bahsediyorsunuz, yani seçmenlerin oy eğilimi ve politik, yani siyasi sistemle alakalı bir şey.
Evet.
Ama bu biraz da şey gibi, tavuk mu önce ya vardı yoksa yumurta mı? Yani siyasi sistemler mi insanların oylarını etkiler yoksa insanların siyasi eğilimleri, onların duruşları mı siyasi sistemi etkiler gibi bir soruna. O yüzden ben buna kesin bir yani cevap veremem aslında ama çünkü hani Türkiye ile bunu karşılaştırmak için gerçekten bir araştırma yapmış olmak gerekir.
Tabii.
Ama şöyle bir şey var. Birinci nokta, anketlerin son ana kadar ne olacağını bilemeyiz. Uzmanlar şöyle bir şeyden de bahsediyor. Diyorlar ki mesela şimdi Hristiyan Demokrat üyeler ya da o partiye destek vermek isteyenler şu var. Çünkü Almanya'da şu anda insanların %30'u hala hangi partiye oy vermek istediklerini bilmediklerini söylüyor. Bu çok yüksek bir rakam. Ve şöyle bir şey olabilir diyor uzmanlar. Diyelim ki işte siz aslında Hristiyan Demokrat Parti'yi istersiniz ama seçime gitmeyecektiniz ya da bu sene oy kullanmayacaktınız herhangi bir sebepten dolayı. Bu haberlerden, bu anket sonuçlarından etkilenerek ya aslında benim partim, ben gidip en iyisi oy vereyim deme ihtimali çok yüksek. Bu yüzden her ne kadar bu anketler şu anda Olaf Scholz'u başbakan olarak gösteriyor olsa da kesin bir şey söylemek zor. Diğer yandan sorunuzu biraz da olsa cevaplamaya çalışayım. Yani Almanya'daki siyasi sistem biraz farklı olduğu için insanlar farklı düşünmek zorunda kalıyorlar. Çünkü şöyle bir şey var. Bütün insanlar burada, yani Almanya, iki Almanya birleşiminden hatta İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana hiçbir zaman tek bir parti başa gelmedi. Hatta istenilen o, yani tek bir parti başa gelsin istenmiyor. Çünkü tek bir partinin başa geldiğine ne yapabileceğini, o sınırsız gücün rejimdeki insanlara nasıl güçler verebileceğini ve onların bunu nasıl suistimal edebileceğini Almanya çok sert bir şekilde tarihine baktığımızda yaşadı. Ve o yüzden aslında koalisyon istiyorlar sürekli. Diyorlar ki işte bir hükümet kuralım, hükümet toplumun çoğunluğunu temsil etsin ki Eskisi gibi tarihteki gibi sorunlarla karşılaşmayalım. Bu yüzden insanlar biraz daha stratejik düşünüyorlar. Yani bu anket oylarındaki gelgitler de biraz bununla açıklanabilir. Yani ben de mesela işte röportajlar yaptığımda ya da arkadaş çevremde insanlarla ya da işte meslektaşlarımla konuştuğumda çoğu insanda gerçekten acaba hangisine versem diye bir düşünce var.
Evet.
Şimdi mesela işte Yeşiller şimdiye kadar sadece bir kez hükümette bulunmuştu. O yüzden hep şey konusunda eleştirilirler. Ya sizin hükümet tecrübeniz çok fazla yok. O yüzden biz size neden oy verelim? Diğer yandan şu anda iklim kriziyle karşı karşıya kaldığımız için bu konuda en azından Yeşillerin çok büyük bir inandırıcılığı var toplumda. Yani insanlar şimdi oy verirken şunu düşünüyor. Büyük bir ihtimalle 3 partinin gireceği bir hükümetten bahsediyoruz. Şimdi bu anketlere göre işte diyelim ki Sosyal Demokratlar tarafından kurulacak bir hükümet olacaksa İkinci parti büyük bir ihtimalle Yeşiller olacak. Anketler onu gösteriyor çünkü. Şimdi üçüncü parti var. Yani bu Hür Demokratlar mı, Hür Liberaller mi olur? Daha böyle işte çok banal bir şekilde zenginlerin partisi, işte vergileri düşürelim, bürokrasiyi azaltalım, dijitalleşelim diyen bir FDP mi olsun? Yoksa bir sol parti mi olsun? Bu tip koalisyonlar üzerinden, bu tip varsayımlar üzerinden düşündüğü için insanlar şu anda
Hı hı.
kesin bir şey, yani partizanlığın önünü engelleyen bir sistem. Yani o yüzden kimse ya biz zaten başa geleceğiz diye düşünmediği için ya biz başa geleceksek kimlerle gelelim acaba diye bir matematik yaptıkları için Türkiye'den biraz farklı.
Evet. Hı hı.
Yani sistemden dolayı biraz farklı.
Evet, bir şeyi de çok merak ediyorum. Şimdi bu AfD'nin oyları yüksek. Aşırı sağcı bir parti. Gitgide de yükseliyor doğal olarak.
Evet.
Şeyi çok merak ediyoruz. Yani bu AfD'nin bu kadar yüksek olması Almanya'da yaşayan, Alman olmayan özellikle yurttaşlar için nasıl bir tehlike arz ediyor? Yani bir tedirginlik var mıdır?
Evet. Ya AfD bundan 8 sene önce kurulan bir parti. O zaman Euro krizine tepki olarak ortaya çıkmış bir parti.
Evet.
Partinin aşırı sağcı olduğu Alman Enstitüsü tarafından yapılan bir araştırma sonucu tescillendi geçtiğimiz sene. Ama genellikle ben sağcı popülist demekten yanayım çünkü daha doğru bir tabir olduğunu düşünüyorum. Ki her ne kadar mesela Thüringen eyaletinde Kanat adlı onların tam bir sağ kanadı var, sağ sağ kanadı var. Ve onun başında, gerçi şimdi artık yani şey olduklarını söylüyorlar, artık yoklar, biz dağıldık diyorlar ama Björn Höcke ilk kez Almanya'da bir mahkeme tarafından faşist olarak tanımlanabilecek bir siyasetçi. Bu inanılmaz bir şey Almanya açısından. Yani çünkü Almanya gibi tarihi olan bir ülke açısından önemli. AfD Aşırı sağcı bir düşünceye sahip olmakla, ırkçı bir düşünceye sahip olmakla birlikte diğer yandan da aslında siyasi bir duruşu da yok. Sürekli tepki. Yani işte Euro krizi oldu, ona tepki verdik.
Hı hı.
2015'te mülteci krizi oldu, ona tepki verdiler. Ki ondan sonra zaten 2 sene sonra 2017'de yapılan seçimlerde inanılmaz yüksek bir oy oranı aldılar. %12,6 ile federal meclise girmeye başardılar.
Hı hı.
Ve ben bunu söylediğimde çok insanlar şaşırıyor ama şu anda federal mecliste en bulunan en büyük muhalefet partisi AfD. Yani onların milletvekili Yeşiller'den, Sol Parti'den, FDP'den çok daha yüksek. Bu inanılmaz bir şey. Tabii ki ırkçı bir parti olduğu için Almanya'da yaşayan göçmen kökenli insanlar için yani tabii ki büyük bir tehlike. Çünkü geçmişe baktığımızda neler yaşandığını görüyoruz. Bundan işte sadece bir sene önce Hanau'da bir aşırı sağcı bir adam gitti, 11 göçmen kökenli insanı öldürdü.
Evet.
Sadece ideolojisinden dolayı ve bunların çoğu Türkiye kökenli insanlardı.
Hı hı.
Diğer yandan yaklaşık 2 sene önce Kassel valisi Walter Lübcke adamı evinin balkonunda yakın mesafeden ateş ederek öldürdüler. Bir kişi, Stefan Ernst, katil bunu da söyledi. Yani ve şunu da söyledi, iddianamede şu yazıyor. AfD'nin Chemnitz kentinde yaptığı bir mitinge katılmış ve katıldığı o mitingde bu tip düşünceler aklına girmeye başlamış. Yani buna bakarak, geçmişe bakarak AfD'nin ne kadar tehlikeli bir parti olduğunu görüyoruz. Diğer yandan bir de geleceğe bakmak lazım. Şimdi SPD'ye yakınlığıyla, yani Sol Demokrat Parti'ye yakınlığıyla bilinen bir vakıf var. Friedrich Ebert Vakfı. Bunlar her 2 senede bir toplumun işte orta kesimini araştırıyorlar ve Alman toplumu ne kadar ırkçı diye bir araştırma yapıyorlar. Şimdi iki tane eğilimle karşı karşıya olduğumuzu söylüyorlar geçtiğimiz sene yaptığı araştırmada. Birincisi, pozitif bir trend var Almanya'da. Yani demokratik kesim güçleniyor ve aşırı sağ bir tehlike olarak görmeye başlamış bir toplumdan bahsediyoruz. Diğer yandansa negatif bir trend daha var. O da şu, demokrasi karşıtı söylemlere ve sağ popülist söylemlere açık olduğu görülüyor. Ve bu biz aşırı sağdan veya soldan bahsetmiyoruz.
Hı.
Toplumun ortasındaki insanlar, bayağı normal insanlardan bahsediyoruz. Bundan yola çıkarak bence araştırmanın detaylarına çok fazla girmek istemiyorum ama çıkarılabilecek iki sonuç var. Birincisi, AfD'nin yıllardır Alman toplumunda ektiği bu nefret söylemlerinin özellikle göçmenlere ve Müslümanlara karşı Nefret söylemlerinin filizlendiğini görüyoruz. İkincisi de bu iki eğilimin, yani bir işte demokrasiyi güçlendirmek isteyen bir toplum kesit var. Diğer yandan da sadece popülist söylemlere açık bir toplum var. Bu Almanya'da eğer önüne geçirilmezse önümüzdeki senelerde bir bölünmeye gidilebileceğini, toplumun biraz da böyle bölünebileceğinin ilk sinyalleri gibi geliyor bana.
Tehlikeli bir durum. Peki buradan son olarak da şeye geçmek istiyorum. Türkiye'li adaylara. Şimdi çok sayıda Türkiye'li aday görmeye başladık. Ya ben bu arada daha yeniyim Almanya'da, bir yıldır ama ilk seçimim benim de böyle gözlemlediğim. Birçok
Oo, en heyecanlı seçime denk geldiniz o zaman. <laughs>
<laughs> Biraz öyle. Ya çok sayıda Türkiye'li adayın ismini görüyorum afişlerde, billboardlarda. Yani sanki bana böyle geçmiş yıllara nazaran çok fazla Türkiye'li aday var gibi geldi. Yani bu size de böyle geliyor mu ve geliyorsa bunun sebebi nedir? Bu kadar çok kişinin aday olması.
Ya ben biraz baktım, veriler bulmaya çalıştım bununla ilgili ama yani bu sene kaç göçmen kökenli adayın ya da milletvekili adayının hepsinin böyle sayıldığı bir istatistik bulamadım. Büyük bir ihtimalle en doğru verileri seçim sonrasında yapabileceğiz. Ama mesela 2017'ye baktığımızda Mediendienst Integration tarafından yapılan bir araştırma var. Özellikle Sol Parti'de çok fazla göçmen kökenli milletvekilinin federal meclise girdiğini görüyoruz. %18,8. Hemen ardından Yeşiller. Onlar da %14,9 oranında milletvekili var federal mecliste göçmen kökenli. Sonrasında Sosyal Demokratlar %9,8. Sonrasında çok ilginç AfD %8,7. FDP yani Hür Liberaller %6,3 ve en az göçmen kökenli milletvekilini çıkaran parti ise Hristiyan Demokratlar olmuş %2,9'la. Şimdi AfD'nin bu kadar fazla göçmen kökenli siyasetçi ve milletvekili çıkarmış olması çok ilginç. Diğer yandan da stratejileriyle çok örtüşen bir şey. Çünkü AfD genellikle işte siyasi bilinci tam oturmamış insanlara hitap etmek istiyor ve çok sorgulamayacak insanlara hitap etmek istiyor. Bunun en iyi örneği işte AfD mesela sürekli söylemlerinde, kamuoyunda işte Doğu Almanya yıllarca siz işte hiçbir teşvik vermediniz. Doğu Almanya, hani iki Almanya ayrılmıştı, şimdi sonra tekrar birleştiler haliyle işte o zamanın sisteminden dolayı Doğu eyaletlerinde birçok Doğu eyaletlerinin birçok konuda eğitimden sağlık sistemine kadar geride olduğu söylenilir. O yüzden işte Doğu'yu siz çok göz ardı ettiniz, hiçbir şey yapmadınız diyen bir söylemi var AfD'nin ama bunu söyleyen kişi partinin en faşist ismi batılı bir insan. Yani hani absürt geliyor. Çünkü hani ne kadar inandırıcı olabilir ki sen kendin bile hani bir doğulu birisi olsan, Doğu Almanyalı, Doğu Alman eyaletlerinden gelen birisi olsan yine inanırım. Ama bu noktada işte şeyi de şaşırmamak lazım. Mesela ben işte birçok Türkiye'liyle burada konuşuyorum.
Onlar da AfD'yi seçeceklerini söylüyorlar. Mantıklı mı? Hayır. Absürt mü? Evet. Yani adamlar <laughs> hükümete gelse ilk seni belki sınır dışı edecekler. Buna rağmen birçok Türkiye kökenli bunu yapıyor. Diğer yandan şöyle ilginç bir nokta var AfD'ye dair. Hiçbir parti seçim programlarını mesela farklı dillere çevirmedi. Ben işte yaptığım işte de sürekli hep şey diyorum. Türkçe'ye çevirin her şeyi, bütün bilgiler Türkçe olsun.
Evet.
Bunu hiçbir parti yapmazken AfD 11 farklı dile çeviriyor. Yani bu da ilginç. Gerçekten çok ilginç çünkü biliyorlar ki popülist söylemleriyle işte Türkiye kökenlilere ulaşabiliyorlar. Rusya'dan gelen işte Rus-Alman karışımı ya da işte Rusya kökenli Almanlara ulaşabiliyorlar. Bu yüzden ilginç bir stratejileri var ama başarılı bir stratejiler var. Bunu da söylemek lazım.
Evet, enteresan bilgilerdi bunlar bu arada. Çok teşekkür ederiz. Evet, Nalan Sipar'la birlikteydik, gazeteci, siyaset bilimci.
Rica ederim.
Almanya'daki seçimlere 3 gün kaldı. 3 gün kala Özgürüz olarak tekrardan bu konuyu işlemek istedik. Çok teşekkür ediyorum programa katıldığınız için.
Rica ederim. Bu arada pazar günü ilk kez belki de olacak Türkçe bir canlı yayın programı yapacağım ben de YouTube kanalımda. Bu videoyu izleyenleri de seçim programına beklerim.
Teşekkür ederiz. Ben izleyeceğim, o kesin. <laughs> En azından takip edeceğim oradan seçimleri sağlıklı bir şekilde. Evet, son anket sonuçları neler? AfD'nin yükselişinin sebepleri ki az önce çok ilginç bilgiler de edindik bu konuyla ilgili. Yeşillerdeki düşüşün sebebi, bunları konuştuk Nalan Sipar'la birlikte. Başka bir programda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.